Evet, şöyle Japon balıklarımıza son kez bakalım çünkü büyük akvaryuma taşıyacağım bunları. Bunlar minicikti. Şimdi bayağı büyüdüler tabii. Artık bunları büyük bir akvaryuma alma vakti geldi. Onun videosunu da paylaşacağım yakında. Bakın şu tat, tatlılıklara bakın. Bakın. Bu arada tabii şu Japon akvaryumlarında mutlaka şöyle bir pipo filtre ya da fanus filtresi olsun. Bunu unutmayın çünkü onların da temizliğe ihtiyacı var. Suyun berraklığına ihtiyacı var. Şu şekil gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bir yakından bakalım. Güzel büyük bir akvaryuma alacağız. Bu da şöyle bir son videomuz olsun. Son bir buradaki görüntü olsun. Çünkü yeni akvaryumları çok güzel olacak. Evet, bu fanus filtresi de biliyorsunuz akvaryum ekspres nokta com sitemizde vardır. Evet. Canlar, şunu kısa bir paylaşım yapayım dedim. Japon akvaryumumuz.